Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün L G S öğrencilerimiz için yol gösterici olduğuna inandığım Kaç Net Kaç Puan serisinin beşinci videosuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz ki sizlerle beraber bu seride geçmiş yılların yani iki bin on dokuz L G S sonuçlarını inceleyerek deneme netlerinizle karşılaştırıyorsunuz ve kendi durumunuzu görüyorsunuz. Bugün de sizler için üç yüz ve dört yüz puan arasından sekiz tane sonuç, dört yüz ile beş yüz arasından da yedi tane sonuç, yani toplam on beş tane iki bin on dokuz L G S sonucuyla karşınızdayım. Eğer bu tarz videolarımızın daha fazla gelmesini isterseniz yorum kısmına belirtebilirsiniz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, derslerimizi kaçırmamak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki buradaki inceleyeceğimiz on beş tane sonuç iki bin on dokuz L G S sonucudur. Yeni izleyenler varsa diye özellikle bir daha belirtmek istiyorum ki bu seneki netlerinizle bu iki bin yirmide alacağınız, yani ne, netiniz ne kadar oldu bununla karşılaştırıp iki bin yirmide de aynısını alacağım diye bir şey beklemeyin. Çünkü gireceğiniz sınava göre bu durum değişebilir ama üç aşağı beş yukarı aynı olacağını söyleyebilirim. Burada kendi deneme netlerinizi buradaki netlerle karşılaştırarak iki bin yirmi L G S'de yani gireceğimiz sınavda kaç alacağınızı aşağı yukarı kestirebilir ve çalışmalarınızı, planlamalarınızı buna göre ayarlayabilirsiniz. Vakit kaybetmeden birinci sonucumuzla başlayalım. İlk sonucumuz dört yüz yetmiş puan alan arkadaşımızın sonucu bir nokta doksan ikilik dilim içerisinde yer almış, gayet güzel bir puan. Türkçeden on dokuz doğru bir yanlış yapmış. Matematikten on sekiz doğru iki tane boşu var. Fen bilimlerinden on sekiz doğru, bir yanlış ve iki, bir tane boşu var. İnkılap tarihini fulllemiş. Din kültüründen dokuz doğru bir yanlışı, yabancı dilden dokuz doğru bir yanlışı var. Bir diğer sonuç dört yüz otuz beş, dört yüz otuz altı alan arkadaşımızın sonucu altı nokta yirmi sekizi, yirmi sekizlik yüzdelik dilim içerisinde yer almış. Türkçeden on dokuz doğru bir yanlışı var. Matematikten on dört doğru bir yanlış ve beş boşu var. Fen bilimlerinden on altı doğru dört yanlışı var. İnkılap tarihi ve İngilizceyi fulllemiş. Din kültüründen ise sekiz doğru iki yanlış yapmış. Bir diğer sonucumuz dört yüz elli bir nokta yetmiş bir puan alan arkadaşımızın sonucu dört nokta on yedilik dilim içerisinde yer almış. Eğer siz de bu puanlara yaklaşmak istiyorsanız bu netler civarında yapmalısınız. Peki ne yapmış arkadaşımız? Türkçeden on sekiz doğru iki yanlışı var. Matematikten on dört doğru dört yanlış iki boşu var. Fen bilimlerini, inkılap tarihini ve din kültürünü arkadaşımız fulllemiş. Yabancı dilden dokuz doğru bir yanlış yapmış. Bir diğer sonuca geliyoruz. dört yüz yirmi nokta doksan sekiz puan alan arkadaşımız sekiz nokta seksen beşlik dilim içerisinde yer almış. Türkçeyi fulllemiş, İngilizceyi fulllemiş. Matematikten on bir doğru iki yanlış ve yedi boşu var. Bilmediklerini arkadaşımız boş bırakmış. Fen bilimlerinden on yedi doğru üç yanlışı var. İnkılap tarihinde biraz sıkıntıya düşmüş. sekiz doğru iki yanlışı var. Din kültüründe bayağı bir sıkıntıya düşmüş. altı doğru dört yanlışı var. Bir diğer sonuca geliyoruz.
dört yüz yirmi beş alan arkadaşımızın yüzdelik dilimi sekiz nokta sıfır bir. Türkçeden on dokuz doğru bir yanlış yapmış. İnkılap tarihini fulllemiş. Din kültüründen sekiz doğru bir yanlış bir boşu var. Yabancı dilden sekiz doğru bir yanlış ve bir boşu var. Sözel bölümü iyi geçirdiğini aşağı yukarı söyleyebiliriz. Ee, aşağı yukarı değil, bayağı söyleyebiliriz. Sözel bölümü iyi geçmiş ama matematik ve fende birazcık zorlandığı için e, puanı daha yüksek olamamış. dört yüz yirmi beş de gayet iyi bir puan ama e, sayısal bölümde bir tık daha iyi yapabilseymiş puan çok iyi olurmuş. Matematikten on iki doğru üç yanlış ve beş boşu var. Fen bilimlerinden on yedi doğru üç yanlışı bulunuyor. Bir diğer sonuca geliyoruz. dört yüz altmış bir puan alan arkadaşımız iki nokta doksan üçlük dilim içerisine girmiş. Türkçeyi fulllemiş, İnkılap tarihini, din kültürünü ve yabancı dili fulllemiş. Yani arkadaşımız sabah girdiği sözel oturumundan hiç yanlış yapmadan çıkmış. Çok güzel. Matematikte biraz sıkıntı çekmiş. on dört doğru, iki yanlış ve dört boşu var. Fen bilimlerinden ise on dokuz doğru, bir yanlış var ve dört yüz altmış bir puan almış. Geliyoruz bir diğer sonuca. Dört yüz elli puan alan arkadaşımız dört nokta otuz ikilik dilim içerisine girmiş. Türkçeden on dokuz doğru bir yanlış var. Matematikten on altı doğru dört tane boşu var. Fen bilimlerinden on altı doğru üç yanlış ve bir boşu var. İnkılap tarihini ve din kültürünü fulllemiş. Yabancı dilden ise sekiz doğru iki yanlışı bulunuyor. Bu sonuç dört yüz ve üzerinde inceleyeceğimiz son sonuç olacak. dört yüz üç puan alan arkadaşımız yüzde on iki nokta on dörtlük dilim içerisine girmiş. Eğer siz de dört yüz civarı hedefliyorsanız aşağı yukarı bu netler civarında yapmalısınız. Peki ne yapmış arkadaşımız? Türkçeden fulllemiş, İnkılap tarihinden fulllemiş, din kültüründen dokuz doğru bir yanlış, yabancı dilden dokuz doğru bir yanlış. Yani arkadaşımızın sözel bölümde iki tane yanlışı varmış. Ama arkadaşımız biraz matematikte zorlanmış. beş doğru dört yanlış ve on bir boşu var. Fen bilimlerinden on sekiz doğru iki yanlışı bulunuyor ve dört yüz üç puan almış. Geliyoruz şimdi dört yüz puan ve aşağısındaki puanlara, üç yüz ile dört yüz arasında. Bazı arkadaşlarımız üç yüz civarından da aşağı bulabilir misiniz dediler. İnternette araştırdığım zaman üç yüzden de aşağı puanların yayılma, yayınlanmadığını, paylaşılmadığını gördüm. O yüzden bu aralıkta puanlara özellikle bakıyoruz ki zaten nitelikli bir lise hedefiniz varsa da en azından üç yüz puan üzerine çıkmalısınız. O yüzden üç yüz, dört yüz ve beş yüze kadar olan puanları sizler için sıralıyoruz. Bu puanımızda ise üç yüz doksan dört nokta kırk üç puan alan arkadaşımız yüzde on dört nokta yedilik dilim içerisine girmiş. Türkçeden arkadaşımız fulllemiş, İnkılap tarihini fulllemiş, din kültürünü fulllemiş, yabancı dilden dokuz doğru bir yanlış yapmış. Yani sözele, sözeli çok iyi yapmış. Sadece bir yanlışı var. elli sorudan kırk dokuz doğru bir yanlışı var. Ama sayısal bölümde biraz zorlanmış. Sayısal bölümde zorlanması da puanını üç yüz doksan dörde kadar düşürmüş. Eğer sayısal bölümde de çok iyi yapabilseydi arkadaşımızın puanı çok daha iyi olabilirdi. Matematikte altı doğru beş yanlış ve dokuz boşu var. Ama ne yapmış? Bilmediklerini boş bırakmaya çalışmış. Fen bilimlerinden on beş doğru dört yanlış ve bir boşu var.
Bir diğer sonucumuz üç yüz seksen yedi puan alan arkadaşımız on beş nokta yetmiş dörtlük dilim içerisine girmiş. Türkçeden on sekiz doğru iki yanlışı, matematikten yedi doğru dört yanlış ve dokuz boşu var. Fen bilimlerinden on dört doğru dört yanlış ve iki boşu var. İnkılap tarihi ve din kültürünü fullemiş. Yabancı dilde dokuz doğru bir yanlış yapmış. Arkadaşımızı sıkıntıya sokan ders matematik olmuş. Bir diğer sonuca geliyoruz. üç yüz yetmiş puan alan arkadaşımız yüzdelik dilim olarak yirmi nokta sıfır dokuzluk dilim içerisine girmiş. Türkçeden on beş doğru beş yanlış, matematikten altı doğru beş yanlış dokuz boş, fen bilimlerinden on altı doğru dört yanlış, İnkılap tarihi ve din kültürünü fullemiş, yabancı dilden ise yedi doğru iki yanlış ve bir boş yapmış. Bir diğer sonuç üç yüz kırk altı puan alan arkadaşımız yüzde yirmi yedi nokta otuz beşlik dilim içerisine girmiş. Türkçeden on üç doğru yedi yanlışı var. Matematikten dört doğru beş yanlış ve on bir boşu var. Fen bilimlerinden on beş doğru üç yanlış ve iki boşu var. İnkılap tarihini fullemiş. Din kültüründen dokuz doğru bir boşu bulunuyor. Yabancı dilden ise yedi doğru bir yanlış ve iki boşu bulunmakta. Bir diğer sonucumuz üç yüz otuz altı puan alan arkadaşımızın sonucu yüzde otuz nokta doksan ikilik dilim içerisine girmiş. Türkçeden on altı doğru üç yanlış ve bir boş yapmış. Matematikte beş doğru dört yanlış ve on bir boş yapmış. Fen bilimlerinden on bir doğru dokuz yanlış yapmış. Fen bilimlerindeki do-, yanlış sayısı gerçekten çok fazla. İnkılap tarihinden dokuza bir yapmış. Din kültüründen altı doğru üç yanlış ve bir boş yapmış. Yabancı dilden yani İngilizceden de sekiz doğru bir yanlış ve bir boş yapmış. üç yüz otuz altı puan almış. Bir diğer sonuç üç yüz doksan altı puan alan arkadaşımız yüzde on üç nokta elli dörtlük dilim içerisine girmiş. Türkçe'de yirmi doğru yapmış. Matematikte yedi doğru üç yanlış ve on boş bırakmış. Fen bilimlerinde on dört doğru beş yanlış ve bir boşu var. Ee, İnkılap tarihinde ve yabancı dili fulllemiş. Din kültüründe de dokuz doğru bir yanlış yapmış. Geliyoruz bugün inceleyeceğimiz son sonucumuza. dört yüz üç puan alan arkadaşımız yüzde on iki nokta on dörtlük dilim içerisine girmiş. Burada dört yüz üzerine tekrar geçtik. Ee, özellikle bu sonucu aldım ki hani dört yüz civarı için kaç yapmalıyım diye çok fazla soru geliyor. Yani dört yüz yapmak için ne yapmalıyım diye. İşte dört yüz puan alabilmek için aşağı yukarı bu netlerde yapmalısınız. Şimdi bakalım netlerine, sonra da biraz yorumlayalım. Türkçe'de yirmi doğru yapmış arkadaşımız. İnkılap tarihinde on doğru yapmış. Yani fulllemiş. Din kültüründe dokuz doğru bir yanlış. Yabancı dilde dokuz doğru bir yanlış. Yani arkadaşımız ilk bölümü iki yanlışla geçmiş sadece. kırk sekiz doğru ve iki yanlışı var. Ama arkadaşımız matematikte zorlanmış ki zaten ülkemizin büyük sıkıntısı bu. Matematikte birçoğumuz zorlanıyoruz ama bunu aşmamız gerekiyor. Matematikte beş doğru dört yanlış ve on bir boş yapmış. Fen bilimlerinde on sekiz doğru iki yanlış yapmış. Matematiği bir tık daha iyi yapabilseydi puanı çok daha iyi olabilirdi. Nitelikli bir lise hedefi için kendi puanınızı ne kadar üste çekerseniz sizin için o kadar iyi olacaktır.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine bir L G S kaç net kaç puan serisiyle karşınızda olduk. Bu videoyu çok fazla seviyorsunuz ve istiyorsunuz. Nedeni ise kendi netlerinizi görüyorsunuz. Buradaki netlerle kaç almak istediğinizle karşılaştırıyorsunuz. Sonra da aşağı yukarı kaç puanda olduğunuzu tahmin ediyorsunuz. Tabi tekrar belirtiyorum, birebir aynı gelecek diye bir kural şart yok. Ama üç aşağı beş yukarı hemen hemen aynı puanlar olur. Çünkü e, soruların zorluğu aynı oluyor. Soruların e, standart sapması benzer oluyor. Yani iki bin on dokuz L G S ile iki bin yirmi L G S'nin ben benzeyeceğini düşünüyorum. O yüzden puanların da benzer geleceğini düşünüyorum. Siz de bu serilerde ne yapıyorsunuz? Deneme netlerinizle e, sınavda kaç alacağınızı öngörüyorsunuz aslında. Bu ve çalışmalarınızı tabii ki de son günlerde ona göre planlıyorsunuz. Umarım faydalı olabilmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videolarımız hoşunuza gidiyorsa videolar, e, yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kana-, e, derslerimizi kaçırmamak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. L G S çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Ee, İnşallah e, birlikte çalışacağız, birlikte kazanacağız. yirmi Haziran'dan sonra mutlu bir güne uyanacağız. Tercih döneminde de sizlerle birlikte olacağım. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.